Temettü nedir? Basitçe bir şirketin yıl sonunda elde ettiği karın bir kısmını hissedarlarına dağıtmasıdır. Yani o şirkete ortak olduğunda sadece hisse fiyatının yükselmesinden değil, aynı zamanda düzenli kar payından da gelir elde edebilirsin. Bu da PasifGelir demek. Peki temettü verimi ne anlama geliyor? Bir şirketin ödediği temettünün hisse fiyatına oranıdır. Örneğin 100 TL'lik bir hisse yılda 5 TL temettü dağıtıyorsa temettü verimi %5'tir. Bu oran ne kadar yüksekse yatırımcı için düzenli gelir o kadar cazip olur. İşin en önemli noktası ise bileşik getiri. Aldığın temettüyü tekrar hisseye yatırdığında hem hisse sayın artar hem de gelecek yıl alacağın temettü yükselir. Yani bir kar topu gibi zamanla servetin katlanarak büyür. Kısacası temettü yatırımı kısa vadede zengin etmez ama sabırlı olursan sana düzenli PasifGelir ve uzun vadeli servet artışı sağlar. Peki sizce temettü mü daha cazip yoksa hisse fiyatındaki artış mı? Yorumlarda paylaşın.